Bu benim stresli olduğum günlerden olan bir olay ve kimsenin başına böyle bir sıkıntı gelmesi. Beni bu olaylarda en iyi Vural anladı. En iyi Vural anladı çünkü Vural'ın da zamanında dava süreci oldu ve Vural uyuyamıyordu arkadaşlar. Vural bir platform değişikliğine girdi, bir dava süreci oldu ve Vural uyuyamıyordu ya. Biz sabaha kadar ben Vural'la beraber oturup Discord'da konuşuyorum. Vural şöyle, Vural böyle, takım elbiseni giyiyorum, gömleğini giy, yaka düzgün bir saçını falan toparla falan, hakimin karşısına çıkacaksın, iyi ol. Çocuk şey diyor, abi ne yapacağım diyor, eğer ben bir sıkıntı yaşarsam benim hayatım bitti diyor. Ben izleyicilerimle ayrı kalacağım falan. Bu stresi bildiğim için yani o yaşadıysa o da beni bu süreçte yanımda durdu. Bazı arkadaşlarım benim yanımda durmadı ve ben bunları durdum, açıkladım. Yani söylemedim kim olduğunu, yani takipten çıktım. E ne diyeceğim? Abicim sen benim arkamdan mı konuştun diyeceğim. E ne diyeceğim? Abicim bana 5 milyon dolarlık dava açıldı. Sen gittin grupta ya da bir yerde durdun. Oho iyi böyle yapın. Kapak resmine de bunu koyun. Altına da bunu yazın. Oh bitsin. Yoksa biz biteceğiz. Bu biz Barış'ın bu yaptığı hareket.